hangi sevgili var ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz Hangi gün karar verdin kötüye diye çekip gitmeye Hangi lafım dokundu sana böyle inceden inceye Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren Seni benden götüren, beni bir kuş gibi öptüren Hangi kırılas eller dolanır şimdi kırılası belinde Hangi rüzgar şarkı söyle, o ay tanrıçası seninle Hangi geçirgin gerçek uğruna tükettin güzellik topyalarımızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en merhem sırlarımızı? Hangi cama kapatsam, hangi kapıyı omuzlayıp kırsam? Hangi meyhanede dertlenip, hangi masalara dağıtsam? Ben de bu sersem başımı Karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp Arabaların altına savursa Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Hangi şekil öldürmez de ömür boyu süründürür? Kayıp ilanımı versen Şehir şehir dolanmak yerine Ödül mü koysam Ölü veya diri seni bulup getireme Hangi ayrılık var ki Böyle Dışarısı gibi durmadan dokmasın. Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın. Hiç sanmam, hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Ferişta olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Olur. Kuşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı, satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini? Hangi yıldız otel çarşaf serip barındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatanın şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti dağ gibi adamı? Eze eze hangi anası tipli parlak çömeze? Hangi alemlerde edilmezler. Hangi yamyamlara yitirdin o masum rüyalarımızı? Hangi musluklar çiğnede el değmem ister damızı? Hangi bıçak keser şimdi benim biriken hıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve, ve hangi su bağışlatır Hangi musalla temizler seni?